Benim için Milan'ın efsane kalecisi Dida. Buffon.
Oliver Kahn.
Uğurcan Çakır.
Madrid'in beyazı Iker Casillas.
Uruguay'ın efsanesi Muslera.
Beşiktaş, Fenerbahçe, Pendikspor, Kartal Bulvar, Gaziantep, Çanakkale Dardanel gibi kulüplere e, oyuncu gönderdim. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. Adımız olan Selahattin Uludaş Kaleci Akademisi'nin kurucusuyum. Uzun yıllar oynadıktan sonra bu akademiyi kurmaya karar verdik. Kocaelispor, Edirne Keşan, Maltepe Spor, Tekirdağ Spor, Derince Belediye, Körfez F K gibi takımlarda oynadık. Sonra da bu e, akademiyi kurmaya karar verdik bıraktıktan sonra. Yıllardır biliyorsunuz yani yabancı kalecilerin hüküm sürdüğü bir ülkedeyiz. Kaleci yetişmiyor diyoruz fakat kaleci yetişiyor aslında. Ama tabii ki bunların takibi, e, takibinde biraz eksik kalınıyor. Ondan dolayı biz de bu akademiyi kurmaya karar verdik. Çocukları burada yetiştirip belirli bir seviyeye getirip profesyonel kulüplerin altyapısına verdikten sonra da inşallah önümüzdeki yıllarda da yabancı kalecilerin önünü keseceğiz gibi görünüyor. Oynadığımız dönemlerdeki arkadaşlarımız, hocalarımız kulüplerin altyapısında, profesyonel kulüplerde. Onlarla bağlantı kuruyoruz. Yani yeterli seviyeye getirdiğimiz çocukları öneriyoruz. Onlar da tabii alıp izliyorlar çocukları. Bu arkadaş bizim işimize yarar dediğinde biz çocukları göndermiş oluyoruz.